Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle krem rengi zemin üzerinde içinde yeşil olmayan güzel bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel bir model hazırladım. Özellikle iri model sevenler beğenir diye düşünüyorum. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. Bütün detaylarımı o videoda anlatmıştım. Her zaman iki zincirle tığlıyorum. Bu yazmamı yine iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken yazmamın zeminiyle aynı renkte Altın Başak 911 numara krem rengi ip kullandım. Çimenimi bu ipimle yapacağım. Üzerindeki kullandığım ipler Leylak marka füme, üzerinde füme yazan gri ip kullanıyorum. Altın Başak 413 numara hardal sarısı ve Altın Başak 649 numara böyle gül pembesi. Yazmamın içerisindeki renklere göre iplerim bu şekilde. Kullandığım tığım 22 numara olacak ama dilerseniz 20 veya 21 numara tığ ile de bu modeli yapabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde oyamızın yapımına başlıyorum. Krem rengi ipimle ilmeğimi oluşturarak çimenimi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. İlmeğimi oluşturdum. Bir defa tığımın üstüne ipimi doladım. Geldim şöyle tığ battının altından biraz netleştireyim daha güzel görebilin diye. Tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Üstüne iki zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battıya geçtim. Yine ikişer ikişer çıktım. Yine iki zincirimi çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından 2 2 çıkarak bir trabzan yaptım. 2 zincir, bir defa dolayarak normal bir ikili trabzan. 2 zincir, bir dolayarak normal bir ikili trabzan. Kirpik de yapmadık. 2 zincirim, ikili trabzanım. Şöyle göstereyim yaptığımız kısmı. Zaten iki zincirle tığladığım için ben tam denk düşüyor. Kesinlikle fazla ya da eksik kalmıyor görüntü olarak. Bu şekilde iki zincirimi çektim. Bir sonrakinden şöyle birazcık yapayım. Sonra üst kısmı için yer oluşsun. Yine iki zincirimi çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. Bu şekilde yazmamızın kenarını, ilk sırayı hazırlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben hızlı bir şekilde bu ilk sırayı birazcık çoğaltayım. Daha sonra birlikte çiçeklerin yapımına geçelim. Ben birazcık arttırdım arkadaşlar. Yazmamızın kenarını böyle küçük kutucuklar yaparak bir tur dolanıyoruz. Şimdi çiçeğimizin yapımına geçelim. Çiçeğimi gri ipimle yapacağım önce. İlmeğimi oluşturuyorum. Geldim şöyle.
Zaten herhangi bir sayı ya da bize yol gösterecek bir çimen olmadığı için şuraya hazırladığım boşluklardan birinin altından, iki zincirli boşluğumun altından girdim. Burada hemen üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. 8 tane zincirimle bir tane atlatıp ikincinin altından giriyorum, tutturdum. Şöyle oldu. Küçük bir yuvamız oluştu. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta 2 defa doluyorum tığımın ucuna ipimi. 2 çıktım, 2 çıktım. Tığımda 2 ilmek kaldı. 2 defa doluyorum yine ipimi. 2 çıktım, 2 çıktım. Şöyle göstereyim. Tığımda 3 ilmek kaldı. Yine 2 defa doladım. Yine 2, 2 çıktım. Tığımda 4 ilmek kaldı. Bu geri kalanı da yine 2, 2 çıktım. Şu şekilde yaptık. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 defa doladım. Geldim yuvaya. 2, 2 çıktım. Tığımda 2 ilmek kaldı. 2 defa doladım. Geldim yuvaya. 2, 2 çıktım. Tığımda 3 ilmek kaldı. 2 defa doladım. 2, 2. Sonuncuyu tekrar yapacağım. Tığımda 3 ilmek kaldı. Yine 2 kez doladım. Tığımda 4 ilmeğim kaldı. Kalan 4 ilmeği de yine 2, 2 çıktım. Üstüne tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 kez doluyorum. Geldim yuvaya, ikişer ikişer çıktım. 2 kez doluyorum. İkişer ikişer çıktım. 2 kez doluyorum. 2, 2 çıktım. 3 tane trabzan yaptım. Her seferinde tığımda bir ilmek kalıyor. Bir ilmek fazlalaşıyor. Yine geri kalan ilmeklerimi de 2, 2 çıktım. Bu şekilde yaptık. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Aynı işlemi burada tekrarlayacağım. 2 defa doladım. 2, 2 çıktım. 2 defa doladım. 2, 2 çıktım. Her seferinde tığımdaki ilmek sayısı bir bir artıyor. 2 defa doladım. 2, 2 çıktım. Şu anda 4 tane oldu. İkişer ikişer çıkıyorum, tamamlıyorum. Yine üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 defa doladım. Sıradaki 5 zincirimin altından 2, 2 çıktım. 2 defa doladım. 2, 2 çıktım. 2 defa doladım.
Üçüncü trabzanım oldu. 4 tane yapacağım. Yine burada da ikişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Örneğimin diğer yüzünü döndüm düz tarafına. Burada da iki kez doladım. Aynı işlemi tekrarlıyorum. 2, 2 çıktım. 2 kez doladım. 2, 2 çıktım. 2 kez doladım. 4 tane oldu. Şöyle fazla olmasın. Üstüne de 2 çıktım. Kalan tekrar 3 defa. Kalana 3 kalıyor. O 3'ü de tekrar çıktım. Üstüne 2 tane zincir çektim. İpimi kesiyorum burada. Şimdi çiçeğimin süslemesini göstereceğim arkadaşlar. Şu haldeyken <laughs> çok düzgün düzenli görünmüyor ama şimdi beraber yapalım süslemesini. Süslememi yaparken yine krem rengi ipimi kullanacağım. Krem rengi ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Örneğimizin ters yüzünü döndük. Altta gri ipimizden krem rengi ipimi sık iğne ile tutturdum. Burada üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Hemen şöyle birinci ve ikinci sıranın birleşim yerinden tutturdum 8 zincirimi. Üstüne tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Diğer birleşim noktasından tutturdum. Bu şekilde. Şimdi üst kısmı tüm dolanacak. Bu yüzden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 zincir çektim. Eğer 15 zincirle tam dolanamazsanız 16'da yapabilirsiniz. Benimki tam dolanıyor. Şu aralıktan tutturdum 15 zincirimi. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Bir alttaki aralıktan tutturdum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Yine başlarken yaptığımız gri halkamızdan sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta şimdi sık iğne ile 8 zincirimin altından giriyorum. 2 zincir, bir sık iğne, 8'er kirpik yaparak devam edeceğim. 2 zincir, bir sık iğne, ikinci kirpik. 2 zincir, bir sık iğne, 3. 2 zincir, bir sık iğne, 4. 2 zincir, bir sık iğne, 5. 2 zincir, bir sık iğne, 6. 2 zincir, bir sık iğne, 7. 2 zincir, bir sık iğne, 8. 8 tane yaptık. Hemen yandaki 8 zincirimden yine sık iğne ile giriyorum. Yine 2 zincir, bir sık iğne yaparak 8'e tamamlıyorum.
3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8. Hemen yan tarafa geçtik. Burada 15 tane olacak kirpiğimiz. 2 tane zincirimi çektim. Sık iğnemi yaptım. Birinci kirpik 2 zincir. Bir sık iğne 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ben geri kalanını arkadaşlar hızlıca tamamlayayım. Size son halini göstereceğim. Hızlıca tamamlayıp ütüleyip göstereceğim size. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Instagram'da benden istenen bir modelde. İnşallah isteyen takipçimin de dileği yerine gelmiştir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin lütfen. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.